Asya Bayrak, sektöründeki gelişmeleri ve müşteri beklentilerini titizlikle analiz ederek, değişimi yönlendiren yüksek kalite standartlarında üretimin en uygun maliyetle karşılanabilmesine gayret gösteren öncü bir firma olmuştur. iki bin on iki yılında kurulan Asya Bayrak, bin beş yüz metrekare kapalı alana sahip bir aile şirketidir. Günümüzde firmaların bayrak, flama ya da özel logolu tanıtıcı kurumsal ürünlerinde bizi tercih etmelerinin sebebi prensiplerimiz ve işimize olan saygımızdır. Tasarımlarımız konusunda uzman profesyonel ekibimiz tarafından yapılmaktadır. Günlük bin yedi yüz elli metrekare baskı kapasitesiyle genç, dinamik bir yapıya sahiptir. Dijital ortamların gerektirdiği sonuçların maksimum performans sağladığı bir sistemle çalışmaktayız. Solması, sarkması, parçalanması ve kopması gibi deformasyonları önceden hesap edilerek üretim şartları oluşturulmaktadır. Yapılan baskının yağmurda akmaması, güneşte solmaması ve arka yüzünden net bir şekilde okunabilmesi gerekmektedir. Bu doğrultuda kullandığımız boya ve yardımcı malzemelerin kalitesine önem vererek dünya standartlarında üretim yapmaktayız.
Bayrak kalitesinde kumaş ve dikişin yanında kullanılan boya ve yardımcı malzemelerin önemi de bir o kadar fazladır. Ürünlerimizi tasarım, kumaş, dikiş ve paketleme bölümlerinde itinayla işlemekte ve sizlere en düzgün biçimde ulaşmasını sağlamaktayız. Ürünlerimiz Türk bayrakları, dünya bayrakları, gönder bayrakları, makam bayrakları, masa bayrakları, flamalar, bayrak direkleri, takdim flamaları, ata ve lider posterleri, tanıtım afişleri ve ilanlar, Roll-Up X ve Quick Banner, süsleme ve dizi flamaları, olta ve damla bayraklar, elde sallama bayrakları, siyasi parti bayrakları.